Evet, şimdi Hakan Bey, acaba şehirler arası taşınma mı yoksa yurt dışı mı? Onu belirtirseniz çok sevinirim. Lütfen onu belirtiniz beyanınızda. Ona göre hareket edelim. Size daha net bilgilendirme sunabileyim. Yurt içi, tamam. Evet, taşınmamız 4 aksıyla, 4-10 aksıyla yurt içi ise olur arkadaşlar ve Uranüs'le daha çok bağlantılıdır. Şu an Uranüs ikizlerde seyrediyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ve sizi pozitif anlamda destekler. Nereye tekabül ediyor sizde? İkizler olarak baktığımızda 11. evinize, yani daha toplumun içerisinde olacağınız bir ev, durumu, enerjiyi daha çok güdüleyecektir. Ve 5-11 aksı Uranüs-Uranüs karşıtlığı yaşıyorsunuz şu anda Hakan Bey. Şöyle ki kendinizle ilgili, toplumla ilgili, toplumun önündeki rolünüzle ilgili çok ciddi yol ayrımına gidebileceksiniz. Haritada benim en çok korktuğum şeylerden birisi odur. Uranüs-Uranüs karşıtlığı. Uranüs zaten çok orijinal bir